Son birkaç sene içinde önce Resident Evil'ın 7. oyunu, sonra 2. oyunun remake ile itibarı gözümüzde hayli artan Capcom'un bir başka klasiği Devil May Cry'in 5. oyunu da en sonunda geldi. Oyun elime 5 Mart'ta geçti ve bugün yani 6 Mart'ta ambargo kalkıyor. O yüzden ben de oyunun ilk 3-4 saatini Xbox One üzerinde oynadım ve şimdi sizlere başıma neler geldiğini aktaracağım. Haydi başlayalım. Oyuna başlar başlamaz her zaman yaptığım gibi önce ayarlara gidip altyazıları açtım ve dil seçeneğinde konuşmaların Japonca yapılabildiğini görünce de ayrıca çok sevindim. Japon oyunlarını birkaç istisna dışında her zaman orijinal dillerinde oynuyorum ki birçok oyuncunun da böyle tercih ettiğini biliyorum. Menüye eski Devil May Cry'larda ne olduğunu bilmeyen veya hatırlamayanlar için hikayede neler olduğunu anlatan bir video koymaları güzel olmuş. Ben hikayeyi genel hatlarıyla hatırlıyorum ama ilk oyunu oynayalı o kadar çok zaman geçti ki ben de oturdum 5-6 dakika süren hikayeyi seyrettim. İşte Sparda adlı çok güçlü bir demon varmış da bu demon yeraltı dünyasını mühürlemiş de zamanla o mühür zayıflamaya başlamış ve yeraltının kralı Mundus intikam için Sparda'nın karısı Eva ve iki çocuğu Dante ve Virgil'e saldırmış. Bu saldırıdan sonra Virgil kaybolmuş ama kardeşler sonradan birbirlerini bulmuşlar. Daha da sonra ortaya bir de Nero çıkmış vesaire vesaire. Hikayeyi izledikten sonra oyuna başladım. Bana Nero'nun hangi kostümünü istersin diye sordu. Ben de tabii ki orijinal dedim. Bu kostüm işine çok önem vermiş olacaklar ki bunu oyunun ilerleyen kısmında da sık sık soruyorlar. Oyun insan dünyasında başlıyor ve görüyoruz ki yeraltının demonları en sonunda bizim dünyamıza tekmili birden gelmeyi başarmış. Dante çoktan içeride ve Urizen olduğunu tahmin ettiğim demon ile savaşıyor ki zaten sonradan konuşmalardan da gerçekten bunun Urizen olduğunu biliyoruz. Bu Urizen Mundus'tan bile daha tehlikeli ve daha güçlü bir demon. Sonra Nero giriyor sahneye ama bir gariplik var. Nero'nun demon kolu omzundan kesik durumda. Allah Allah, ne oldu lan bu çocuğun koluna derken o sırada V adlı bu sefer gizemli karakter sahneye giriyor ki zaten oyunun 3. karakteri. Gelirken de yanında gizemli olan yazıyor. Bu karakterin isminin V olması beni kıllandırmıyor değil. O kadar harf varken neden Virgil'in V'sini koymuşlar acaba? Bunu da herhalde hikayede öğreneceğiz. Sonra Nero'nun kontrolünü aldım artık ve Dante'nin yanına giderken de 3-5 tane alt seviye demon kestim. Oyunun görselliği de hafiften beni etkilemeye başladı. Fakat bir şeyden de rahatsız oldum. Oyunda düşmana kilitlenme sistemi var tabii ki bütün aksiyon oyunlarında olduğu gibi. Ama bunun için devamlı bir tuşa basmanız lazım. Xbox için bu tuş RB. Genelde bu oyunlarda kilitlenmeye bir kere basarsın, sonra iptal etmek için bir kere daha basarsın. Fakat bunda devamlı basılı tutmak zorundasın. Garip geldi.
Bol tuşa basmalı komboların olduğu bir oyunda bir parmağımın devamlı bir tuşu basılı tutması fikri çok hoşuma gitmedi. Kullanımda da biraz zor geldi. Neyse, en sonunda Dante'nin yanına ulaştım ve hep birlikte temiz bir sopa yedik. Urizen tahtından kıçını bile kaldırmadan herkesi darma duman etti. Adam lazer atıyor, ateş topu atıyor, füze atıyor, buz atıyor. Hem de poposunu yerinden kaldırmadan. Tam nasıl olacak lan bu iş derken zaten hikaye gereği kazanamayacağım bir savaşta olduğumu fark ettim. Nero yere düştü, tam ayvayı yiyecekken Dante bu sefer yerden kalktı ve tekrar Urizen ile savaşmaya başladı. Bu arada bu savaşın tamamen oyun içi motorla yapıldığına da dikkat ettim. Oyunun görselliği beni daha da etkilemeye başladı. Yani oyunun cutscene'leri oyun içi motorla yapılmış ve çok da güzel olmuş. Dante sayesinde V ile Nero kaçmayı başardılar ve prolog da orada bitti. Daha sonra Nico ile tanıştık. Nico hem Nero'nun şoförü hem karavanın içindeki dükkanı işletiyor ki dükkanın ismi de zaten Devil May Cry. Uriel'in ortaya çıkmasının üzerinden 2 ay geçmiş ve Demon'lar her yeri basmışlar. Nero'nun kopuk kolunun yerinde bu sefer Devil Breaker adlı takma kol var. İşin güzel yanı bu takma kolların değişebiliyor olması ve her birinin de farklı güçleri var. Mesela oyunun ilk görevde verdiği kol elektrik saldırısı yapıyor. Ateş eden kol var, iyileştiren kol var, yanına çektiğin adama ağır darbe veren kol var. Ne yaptığını anlayamadığım da bir sürü kollar var. Bir de bütün kolların ortak özelliği bir kanca gönderip uzaktaki Demon'ı yanına çekebilmen. Fakat işin de bir triği var. Bu kolları kullanırken darbe alırsam kol kırılıyor. Yani bu kollar aslında sabit değil. Üzerimde kaç tane kol varsa o kadar kullanıyorum. Mermi gibi bir şey yani. Ve işin garibi Nero yerde takma kollarından bulabiliyor. Yani dünyayı Demon'lar basmış ama Nero'nun takma kolları yerlerde duruyor. İlginç bir durum. Ekranda sağ altta üzerimde bulunan kolları görebiliyorum. Mesela şu anda Overture adlı koldan 3 tane varmış ama diğer kollara geçmeyi de bir türlü bulamadım. Dev bir yaratığı kestim. Ardından ilk görev bitti ve bir cutscene girdi. Meğerse 2 ay önce daha olaylar başlamadan önce Nico ile Nero'nun garajına gelen baştan aşağı kapalı, suratı görülmeyen ve hırıltılı seslerle konuşan biri Nero'nun kolunu kesip almış. Sonra kol da kılıca dönüşmüş. Bu adam Dante'nin babası Sparda olabilir, Dante'nin kendisi de olabilir. Aslında Dante'nin kendisinin olması bana daha yakın gibi geliyor. Oyunun ilerleyen bir kısmında zamanda geri dönüp Dante ile kolu alacak olabiliriz. Ama bunu tamamen sallıyorum şu anda.
Ben hadi artık yeni kombolar alayım, skilllerime bakayım derken en sonunda Nico beni karavanın arkasına götürdü. Başladı kolları çıkartmaya. 1, 2, 3, 4 durmuyor kadın. Çıkardıkça çıkarıyor. Ucunda çatal olanı bile var. Beyazı var, kırmızısı var, kocaman mavisi var. Nico eğildikçe ben keyifleniyorum. Allah'ım verdikçe veriyor. Ne bonkör oyun bu. Normalde başka oyun olsa şu sayıda kola ancak oyunun ortasında ulaşırım ama daha oyunun başında üzerime resmen kol yığdılar. 6 tane, 7 tane. Dur kızım eğilme artık. Yeter. Vallahi yetti bu kadar kol bana. Kollar çıktıkça dediğim gibi ne yalan söyleyeyim keyifleniyorum. Diyorum ne yaptınız siz? Bütün kolların farklı bir kullanımı var. Önümdeki aksiyon seçenekleri bir anda aklımdan vızır vızır geçiyor. Demek ki oyunda müthiş bir aksiyon zenginliği var diye düşündüm. Bir an önce gidip bu kolları tek tek denemek istiyorum ama önce diğer skill'lere de bir bakayım. Skill'ler Abilities, Blue Rose, Red Queen, Exit ve Devil Breaker diye kollara ayrılmış. Çok güzel. Demek ki oyunda bir sürü farklı oyun şekline gitmek mümkün. Yeni skill'leri sağ üstteki puanlarla alabiliyorum. O puanları da zaten oyun alanında elde ettim. Önce koşma özelliğini aldım. Bunun bir skill ile açılması saçma aslında ama olsun, koşmak gerekli. Skill'leri almadan önce dene diye bir de Void diye bir yer yapmışlar. Onu fark ettim. Fakat Void'in yüklenmesi gerekiyor ve Void'a gittikten sonra sadece hangi hareketi denemek için gittiysen onu deneyebiliyorsun. O yüzden biraz anlamsız olmuş. Her hareket için tekrar tekrar load edecek değilim. Void'den geri döndüm. Devil Breaker kısmından yanıma farklı farklı kollar aldım. Neyse ki çok pahalı değiller. 500 puanı olan da var, 3000 puanı olan da ama bir derdim yok, alabilirim. Puanım da var. Sonra onları slotlara yerleştirdim. Slot sayımı bir tane daha arttırdım ki fazladan yanıma bir kol daha alabileyim. Oraya da bir tane koydum. Böylece yanımda 4 ayrı kol oldu. Evet, hazırım, artık şu kolları deneyebilirim. İçim içime sığmıyor. Bir sürü kol aldım. Hepsini Demon'ların ağzına yüzüne vuracağım. Görev başladı, gittim. Sağ tarafta kollarım gözüküyor, çok güzel. Önce şunları bir deneyeyim dedim. Overture'u biliyorum zaten, elektrik atıyor. Öbürleri nasıl acaba? Peki bunlara nasıl geçeceğiz? Bunları nasıl değiştireceğiz? D-pad'e bastım. Yok, olmadı. B tuşunu denedim. O zaten kolu kullanıyor. Kontrol şemasını açtım. Melee attack tamam. Gun attack tamam. Devil Breaker tamam, o da çok güzel. Peki nasıl değiştireceğim lan ben bunları? Mesela şu mavi tombik olanı kullanmak istiyorum ama bir türlü geçemiyorum ona.
Neyse, oyun birazdan nasıl yapacağımı gösterir diyerek devam ettim ama bir yandan da kafa takıldı ona. Biraz önce çıkan tipler çıktı yine, başladım kesmeye. Kılıç kullanmakta bir derdim yok zaten. Havaya atma, havada vurma, ateşli silahlar falan bunları biliyoruz ve çok da güzel çalışıyor. Şu anda fazla combo yok ama sıkıntı da yok. Nasılsa alırım o komboları da. Özellikle Demon'ları kol ile yanına çekip yıldırım çakmak çok zevkli. Hareketler son derece akıcı, akışta bir problem yok, animasyonlar güzel, görsellik de harika, yağ gibi akıyor oyun. Arada sırada kamera bir yerlere sıkıştığı oluyor ama o da çok fazla başıma gelmedi. Fakat işte o sağ taraftaki kollar var ya, beni kullan, beni kullan diye bağırıyor bana. Sonra aklıma kolları patlatabildiğim geldi. Eğer etrafınız çok yaratık ile çevriliyse kolu patlatabiliyorsunuz. Öyle yaptım ve en sonunda ilk kol patlayınca ikinci kola geçtim. Bu kolda şöyle şok dalgası gibi bir şey gönderiyor. Güzel ama diğeri sanki daha güzeldi. Fakat benim esas merak ettiğim şu iri mavi ne yapıyor? Ulan ona geçmek için bunu da mı patlatmak lazım yani? Bu sefer de B'ye basılı tutarak kolun süper gücünü kullandım ve o kol da gitti. Hah, en sonunda mavi tomacan geldi. Bu ne yapıyormuş? Ateş ediyormuş. E güzel. O zaman yakındaki demonlara şu elektrik saçanı kullanırım. Uzaktaki demonlara da bu mavi tomacanı kullanırım. Harika ama nasıl değişeceklerini bulmam lazım diye düşünürken hop bir tane daha kolun üzerinden geçtim. İlk sıraya o geldi. Hayda, şimdi bu ne işe yarıyor ki? Yok, bu böyle olmayacak. Benim bu işi çözmem lazım. Acaba tutorial'da vardı da ben mi kaçırdım diye bir daha tutorial'a baktım. Yok burada. Ulan kontrol şemasında da yok. Nasıl değişecek lan bunlar? Yoksa değişmiyor mu? Yok canım, 10 çeşit kol verip değişmeme gibi bir şey yapmış olamazlar. Olabilirler mi lan yoksa? Yok yok. 10. sıraya koyduğum kolu kullanmak için baştaki 9 taneyi patlatacağım mı lan? Çok saçma oğlum. Yoktur öyle bir şey. Yok mudur lan hakikaten? Hayır, oyunun çıkmasına da daha 3 gün var. Nereye bakayım derken ana demosu vardı lan bu oyunun. Kesin birileri yazmıştır deyip soluğu Google Hazretlerinde aldım. Yazalım bakalım. Switch Devil Breaker Devil May Cry. Lan bu ne? You can't just switch between Devil Breakers. Ana, hakikaten değiştiremiyorsun. Ulan helal olsun sana Capcom be. Sen oyunun içine kullanılması bu kadar zevkli bir mekanik koy, bir sürü kol yap, her bir kolun farklı bir yerde kullanımı olsun. Kimisi uzak çatışmada, kimisi boss için, kimisi yakın dövüş için, kimisi iyileştirme için olsun. Ama bunları istediğin zaman değiştireme. Ulan ne anladım ben o zaman bu işten? Vallahi bir çuval inciri berbat etmişsiniz.
Moralim bozuldu ama ne yapalım, böyleyse böyle, adamlar böyle yapmış, alışacağız artık çünkü oynamak da istiyorum oyunu. Bu arada yeni yeni yaratıklar gelmeye başladı. Aksiyon süper. Bu Buster Arm da müthişmiş. Demon'ı kendine çekip beynine yapıştırıyorsun. Ayrıca bu kendine çekme hareketini havadayken de yapabildiğin için bu kolları kullanmak daha bile zevkli. Mesela bu Master Arm ile havaya çektiğin Demon'ı yere yapıştırıyorsun. Çok tatmin edici. Bu arada Murat bulmaca var mı bulmaca diyenler olacaktır. Heh, işte bulmaca namına gördüğüm tek şey bu. Bu böceği alıp yolları tıkayan bu ağaçların içine koyuyorsun. Onun ötesinde haritalar son derece düz. Gideceğin yer belli. Oyun farklı rotalar hiç çıkartmıyor karşınıza. Oyuna başladıktan 1,5 saat kadar sonra ilk boss çıktı karşıma. İşte şu amca. Şansıma üstümde iyileştirme kolu bulunuyordu ve daha büyük şansa ilk sırada bulunuyordu. Kullandım ve güzel de oldu. Belki de ilk boss olduğu için zorlanmadan geçtim. Nico düşen boss'tan yeni bir kol yaptı bana. Dark Souls'taki gibi her boss ile oyuna yeni bir kol eklenecek anlaşılan. Oyunun dördüncü görevinde sanırım kontrol bu sefer V'ye geçti. Karakter değişince tabi dövüş mekanikleri de değişti. V'nin kolu molu yok. Hatta savaşa da kendisi girmiyor. Sadece son bitiriş vuruşunu yapabiliyor. Bir kaplanı bir de kuşu var. Onlar V'nin yerine savaşıyor. Melee tuşuna bastığında kaplan vuruyor. Tabanca yerine de kuş var. O da uzaktan vuruyor. Yani tuşlara basan, komboları yapan benim ama bunları gerçekleştirenler hayvanlar. Arada da daha büyük bir yaratık çağırabiliyorum ama o da kendi kafasına göre takılıyor. Yani biraz garip bir his. Vurduğumda aslında vuran ben olmadığım için V'li dövüş anlamsızca tuşlara basmaktan ibaret. Çünkü çatışma zaten bir curcuna. Hangi hayvan nerede kime saldırıyor belli değil. Ben bir tarafa bakarken mesela kaplan arkamda kalabiliyor ve nereye vurduğunu göremiyorum. Nero'nun savaşları çok daha lezzetli. V'ninki o etkiyi bırakmadı bende. Bundan sonra da zaten bu videoyu yapmak için oyunu bıraktım. Toplamda 3-4 saat kadar oynadım. Bir toparlayayım. Görsellik çok hoşuma gitti. Dövüşler zevkli. Şu an için çok kombom yok ama oyun o konuda ümit vaat ediyor. Nero'nun kolları oyunun çehresini değiştirmiş ama istediğini istediğin zaman kullanmamak bence çok kötü bir tasarım kararı olmuş. 10 kolluk slot var. 8.'yi, 9.'yu, 10.'yu nasıl kullanacağım abicim? Ya nasıl oraya geçeceğim? Öndeki 7 taneyi kıracağım mı? Onca para gömdüğüm kolları patlatacağım mı? Olmamış. Diğer bir zayıf kısım da bulmacalar. Bulmaca diye bir şey yok oyunda. Düz aksiyon. Eski Devil May Cry'ları arayanlar burada biraz hayal kırıklığına uğrayabilir. Ha, oynamaya devam edecek miyim? Evet, edeceğim çünkü çok da güzel gidiyor. Hikaye de fena değil. Dallanıp budaklanacak gibi. Ama ah be, ah keşke o kolları istediğimiz gibi kullansaymışız.
Evet arkadaşlar, Devil May Cry'ın ilk 4 saatlik deneyimlerimi sizlere aktardım. Lütfen siz de yorumlara yorumlarınızı yazın. Görüşmek üzere.